Yani main sponsorlık bizim bütçemizi aşacak gibi. Maliyeti çok yüksek.
Hayır, hayır, inanın hiç değil. Fayda maliyet açısından düşünecek olursanız avantajlı bile. Hanımlar, bakın bu projenin bize de bir maliyeti var. Ama biz buradan asla para kazanmak niyetinde değiliz. Burayı sponsora boğmayacağım. Sadece birkaç ortak, projenin desteklendiğini anlatmak için sadece birkaç küçük dokunuş. Bu yüzden size yüksek gelmiş olabilir. Ama inanın çok ayrıcalıklı. Bakın bu yörede önümüzdeki on yıl içinde böyle bir proje olmayacak. Ve dolayısıyla yıllarca siz konuşulacaksınız. Bir de bu açıdan düşünün. Zeytin Park denince akla ilk siz geleceksiniz. Yanında hep siz olacaksınız. Nasıl?
Vallahi bilmiyorum ki.
Çok affedersiniz. Buna bakmak zorundayım. Ee, şu anda çok ciddi bir toplantıdayım. Ben sana daha sonra dönüş yapayım mı?
Ha, şirkettesiniz yani İsmail Bey ve sen.
Ee, tabii tabii şirketteyiz, şirketteyiz. Ee, çok ciddi misafirlerimle çok ciddi bir toplantıdayım. Birazdan İsmail Bey de katılacak. Ben sana daha sonra dönüş yapayım mı?
Tamam tamam okey. Hadi bye. Hah, duydunuz mu? Şirketteler geliyoruz demedim.
Tabii, bravo. Baskın basanındır.
Hı.
Dikkatli, dikkatli Nurcan.
Evet, patronumu gördünüz, beni tanıdınız. Şirketler topluluğumuzun çapı belli. Nedenli ayrıcalıklı, nedenli özel, nedenli ses getirecek kaliteli bir açılış lansmanına çıktığımızı düşünün. Yani patronum şu anda bile odasında bir sanatçıyla beraber. Ve ben onunla tanışıp sizi de bu projenin main sponsoru olarak tanıştırmak için heyecan duyuyorum.
Peki o zaman. Ben varım.
Ben de.
Harika! Harika. O zaman biz patronla konuşurken bir yandan da sözleşmeler hazırlansın.
Gerçekten sanatçı kim çok merak ediyorum.
Kesin çok önemli bir baritonla tanışacağız.
Tenör de olabilir. Hatta basta. Ee, sana demedim kızım. Bana hemen hukuk departmanından bir kişiyi gönder kızım. Hemen, acil. Ben de çok merak ediyorum.
Çok sevdim bak yalan oldu, derdi yine beni buldu. Çok sevdim bak yalan oldu, derdi yine beni buldu. Sevdamıza yazık oldu, ne derim zalim ne derim, soranlara ne derim, Malatya'ya ne derim, Arguvan'a ne derim.
Dur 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 dur.
Ya bu nasıl bir şey kardeşim ya? Helal olsun be. Lan oğlum. Yaz lan beni sponsorlara yaz. Ne kadar para istiyorsan git muhasebeye versinler lan.
Beğendin mi abi gerçekten?
Lan kardeş. Beğendin mi demek ne demek? Vallahi gözüne çaktım oturturum ha. Beğendim tabii la. Fıkır fıkır lan. Adamı oynatır bu o. Halay çektirir, göbek attırır. Her şeyi yaptırır ya. Helal olsun kardeş. Aç bakayım, ver coşkuyu. Ver. Bas gaza. Aç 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 aç.
Ne derim zalim ne derim, soranlara ne derim, Malatya'ya ne derim, Arguvan'a ne derim.
He şöyle kalk kardeş kalk. Ha koçum. Ha, bak burası var ya halay gibi böyle ağır abi. Oyna ha kalk şöyle ha. Allah Allah. Allah Allah. Hey. Muhteşem. Ağzına sağlık. Oh içim fıkır fıkır.
Bir oradasın bir buradasın, Beydağının ardındasın.
Ardındasın. Bravo.
Bir oradasın bir buradasın, Beydağının ardındasın. Sen kötünün yanındasın.
Buyurun efendim, buyurun. İ- İsmail Bey, İsmail Bey, ne yapıyorsunuz efendim? Sponsorlarımız geldi, sponsorlarımız.
Ya bak Serkan kardeşim ne güzel türkü yapmış. Oynayın kendinizi kasmayın ya. Oynayın kardeşim oynayın ya.
<laughs> İsmail Bey lütfen rica ediyorum, sponsorlarımız efendim.
Hayır, bariton denilince beklenti değişik oldu tabii.
Ben şahsen opera tarzı bir şey bekledim.
<laughs> Ya biz de öyle ama.
Kardeş kasma kendini ya. Oynayın kardeşim ya. Şuralarda oynar. Oynasana kardeşim.
Şimdi eller. Haydi bakalım.
Hadi.
İsmail Bey lütfen ama bakın lütfen anlaşmayı yapmak üzereyiz.
Hadi oyna oyna oyna.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aslanım benim valla.
Üzereyiz.
<laughs> Baksana. Kardeş hanımlara bak ya.
Hanımlar, <laughs> vallahi güzel gibi müzik değil mi ya?
Humor, humor, humor ha.
Allah Allah!
Hayatı hep yalan olmuş,
Görüyor musun ne güzel oluyor.
Oh!
onun için her şey bomboş.
Vallahi güzel oldu ya.
Hayatı hep yalan olmuş, onun için her şey bomboş.
Oh be! Ağzınıza sağlık efendim.
Bir
Ha şöyle ya. Çıkar çıkar çıkar. Kravatı kravatı ha.
Zalim ne derim, soranlara ne derim, Malatya'ya
Allah Allah! <laughs> Hanımlar. Oh.
Arapgir'e ne derim? Bir gün ayık, bir gün sarhoş.
Allah Allah! Hanımlar.
Allah! Bayanlar özlerini buldular, görüyorsun değil mi? Humor kardeşim, humor.
Aman efendim, kimleri görüyorum? Yenge hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Ee, Mustafa Ali Bey müsait mi acaba? Çok önemli bir toplantıdayım demişti de. Eğer haber verirseniz çok memnun oluruz.
O ne demek yengecim? Ben görüştürürüm sizi lütfen yani. Seyfettin abi, Meryem Hanım siz de hoş geldiniz. Ağam odasında buyurun efendim.
Haydi.
Oh, nasıl helal be? Ha, çok güzel. Ha, şöyle ya, işte böyle neşemizi bulalım kardeş. Aslanım benim.
Nurcan?
Hayatı hep yalan olmuş, onun için her şey bomboş. Hayatı hep yalan olmuş, onun için her şey bomboş.
Mumu? Bu mu yani ciddi toplantın?
Bir gün sarhoş, ne derim zalim ne derim, soranlara ne derim?
Bu ne ki?
Malatya'ya ne derim?
El zehir verir, görüntüsü kuş lokumu.
Bir gün ayık, bir gün sarhoş. Ne derim zalim ne derim,
Oynayın, oynayın ya, oynayın hep beraber ya.
Malatya'ya ne derim?